Evet, karşılaşmanın yankılarını, açıklamaları az sonra ekrana taşıyacağız. Şimdi Tibet Töre telefon attığımızda sevgili muhabir arkadaşımız Tibet'e bağlanalım. Tibet merhaba, kolay gelsin.
Kolay gelsin Tibet.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Tabii birçok dünden beri konuşulan konu var. Bunları da senden not olarak alırız. Bir yandan da transfer çalışmaları var. İlk olarak bu noktaya da değinmek istedik. Keza Frankowski de Galatasaray'ın yeni transferi işte geliyor. Bir yandan Galatasaray Lemina gibi önemli bir ekleme yaptı. Avrupa maçları var. Sen bir genel olarak toplar mısın bize son durumu Galatasaray'da?
Evet, çok yoğun bir süreç Galatasaray için devam ediyor. Biz de takip ediyoruz Galatasaray'ın hem maçlarını hem transfer gündemini. Adana Demirspor mücadelesi tatil edildi, yarıda kaldı. Şimdi Perşembe akşamı çok kritik bir playoff mücadelesi var Avrupa Ligi'nde. Sonrasında Rize deplasmanı, ardından büyük ihtimalle hafta sonu oynanmasını beklediğimiz Fenerbahçe derbisi var. Pazartesi gününe de ertelenme ihtimali var. Transfer gündemi de tabii ki yoğun ve hareketli geçti. Kış transfer dönemini belki takımlarımız hiç bu kadar hareketli geçirmemişti. Yani hem Galatasaray hem Fenerbahçe gerçekten ciddi bonservisler de ödendi. Önemli takviyeler de yapıldı. Avrupa kadroları verildi. Onun içinde lig içinde gerçekten Galatasaray yöneticilerin en azından düşüncesi bu şekilde iyi bir transfer dönemi geçirildiği düşünülüyor. Şu anda da biz yoldayız. Havalimanına doğru gidiyoruz. Przemysław Frankowski Galatasaray'ın yeni sağ kanat beki olacak. Lens forması giyiyordu, 29 yaşında. Tabii nasıl bir sözleşme imzalanacak, onun hakkında da bazı detaylar vereyim. İsmail Jakobs'un Galatasaray'la imzaladığı sözleşme şartlarına çok benziyor aslında. Sezon sonuna kadar belli bir miktar bir ödeme yapılacak Lens kulübüne ve kiralık olarak sezon sonuna kadar kadroya katılacak Frankowski. Sonrasında sezon sonunda zorunlu bir satın alma maddesi olacak. Herhangi bir opsiyon değil bu aslında. Sezon sonunda Galatasaray bir ödeme yapacak ve bonservis, Frankowski'nin bonservisi Galatasaray'ın elinde olmuş olacak. 7-8 milyon avroluk bir bonservis bedeli bu. Tabii ki Galatasaray'ın 3-5-2 dizilişine geçmesi sonrası özellikle o bölgede teknik direktör Okan Buruk'un da ciddi bir arayışı ve beklentisi olmuştu yönetimden. İsmail Jakobs zaman zaman sakatlık nedeniyle maç kaçırdı. Sağ tarafta Kaan Ayhan oynuyor ama asıl mevkisi orası değil. Biraz daha orta sahada ve stoperde kullanmak istiyor teknik direktör Okan Buruk Kaan Ayhan'ı. Bu anlamda çok önemli bir transferdi Frankowski.
Hücuma Icardi'nin sakatlığı sonrası Alvaro Morata gibi bir hamlenin yapılması, Batshuayi'nin katkı veremediği dönemde iyi bir bonservise elden çıkarılması, orta sahaya Lemina takviyesi, bunların hepsi çok önemli. Yerli anlamında Ahmet Kutucu transferi çok kritikti tabii ki. Kadro derinliği çok fazla eleştiriliyordu sezon başından bu yana. Yedek kulübesinden oyuna yani yapılacak değişiklikler konusunda teknik direktör Okan Buruk'un elinin çok güçlü olmadığı taraftarlar konusunda taraftarlar tarafından çok fazla konuşulan konulardan bir tanesiydi. Transfer dönemini bu anlamda iyi geçiren bir Galatasaray olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık 2 saat sonra da artık 5. transfer geliyor, Frankowski. Tabii stoperde Cuesta hamlesi de geldi. O da fiziksel özellikleri nedeniyle zaman zaman eleştirildi özellikle sosyal medyada ama ilk mücadelesi Adana Demirspor maçına 11'de başladı. Kısa zamanda iyi bir performans gösterdi aslında ve Davinson Sanchez'le de Kolombiya milli takımından özellikle arkadaş olmaları ve birbirlerini iyi tanıyor olmaları bu adaptasyon sürecinde hızlı bir şekilde geçirmiş gibi duruyor. 5 transferle kış transfer dönemini Galatasaray kapatacak gibi görünüyor. Yarın artık son gün. UEFA'ya zaten listeler verilmişti. Ahmet Kutucu o listede yer almıyor. Lemina yine Frankowski ile birlikte bu üç futbolcu listede yok. Şöyle bir detay vereyim. Icardi takımdaki şu anda 15. Yabancı statüsünde yer alıyor. Bu anlamda ligdeki listede, Türkiye Futbol Federasyonu'na verilecek listede Icardi'nin adı yazmayacak. Lisansının herhangi bir dondurulma ihtimali yok. Öyle bir detay vermiş olayım. Ligde Icardi forma giyemeyecek. Zaten sakatlığı nedeniyle sezonu kapatmıştı ama ihtimal olsa dahi ligde forma giyemeyecek. Avrupa'daki listede ise Icardi'nin adı yazmaya devam ediyor. Bu detayı vermiş olalım. Dediğim gibi transfer dönemi hareketli geçti ama artık sona geldik. Şimdi bundan sonra ligdeki şampiyonluğa ve Avrupa'da başarıya odaklanan bir Galatasaray var. Biz de yurt içinde, yurt dışında Galatasaray'ı takip etmeye devam ediyoruz. Eğer herhangi bir sorunuz varsa alabilirim. Yoksa genel olarak Galatasaray'daki durum bu şekilde.
Tibet, ağzına sağlık. Çok güzel bir şekilde her zamanki gibi detayları aktardın.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin diyelim sana.
Kolay gelsin Tibet. Transferle ilgili de gelişmeleri arkadaşımız aktardı zaten. Birazdan biz de gelenlere gidenlere bir bakarız istersen Erbatur ama tekrar düne dönelim sevgili seyirciler. Maç tabii yarıda kaldı. Ardından açıklamalar ardı ardına geldi. Adana Demirspor'un yaptığı açıklamayı ilk olarak sizlerle paylaşalım. Sahadan çekilme kararı ile ilgili yapılan açıklamada adil olmayan yanlı ve taraflı hakem kararlarının artarak devam ettiği öne sürüldü. Açıklamada ayrıca futbolumuzun adaleti engellenmiş, Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Kurulu'na hedef alan operasyonlar gerçekleştirilmiş denildi. Sahadan çekilme kararının Galatasaray Kulübü'ne ve camiasına yönelik olmadığını vurgulandığı açıklamada Galatasaray 2. Başkanı Metin Öztürk ve Teknik Direktör Okan Buruk'un ifadeleri de kınandı.
Adana Demirspor Başkanı Bedirhan Durak sosyal medyadan yaptığı açıklamayla istifa ettiğini duyurdu. Durak sosyal medyadan yaptığı açıklamada Ekim ayında devraldığı başkanlık görevini layıkıyla yürütmek için fazlasıyla uğraştığını belirtti. Durak, daha güzel yarınlar için başta kulübüm, ailem, sevdiklerim ve sağlığım için bana lütfedilen başkanlık görevinden ayrıldığımı tüm taraftarlarımıza bildiririm ifadelerine yer verdi.
Değerli izleyenler, şimdi futbol müsabaka talimatı 24. maddeye bir göz atalım, bir bakalım, ekrana gelsin. Puan silinmesi, ligden çıkarılma ve alt kümeye indirme. Aşağıdaki hallerde puan tenzili yapılır, takım lig dışı bırakılır ve bir alt kümeye indirilir. Bir sezon boyunca müsabaka kıyafetiyle belirlenen ve ilan olunan saatte sahaya gelmeyen, müsabaka sahasına gelmekle beraber müsabakaya çıkmayan ya da başlamış bir müsabakayı terk eden takım hakkında hükmen mağlubiyet kararı verilmekle beraber ayrıca mevcut puanlarından galibiyet halinde verilen puan kadar puan silinir, yani 3 puan. Böyle durumlarda ilgili kulüp hakemlerin masraflarıyla diğer masrafları ve karşı takımın zararlarını karşılamak üzere federasyon tarafından takdir edilecek tazminatı ödemek zorundadır. Bir sezon boyunca ikinci defa müsabakaya gelmeyen, müsabaka sahasına gelmekle beraber müsabakaya çıkmayan ya da müsabakayı terk eden takım hakkında hükmen mağlubiyet kararı verilmekle beraber bu takım ligden çıkarılarak bir alt lige düşürülür ve bu müsabaka tarihinden itibaren bu takımla müsabakası olan diğer takımlar müsabakaları oynamaksızın hükmen galip gelmiş sayılır. Devam ediyoruz değerli izleyenler. Şimdi Metin Öztürk'ün açıklamaları var. Galatasaray ikinci Başkanı Metin Öztürk tamamlanmayan Galatasaray Demirspor maçının ardından açıklamalarda bulundu.
Hiçbir algı, hiçbir operasyon Galatasaray'ı yolundan döndüremeyecek. Ne Adana Demir'in başkanı Murat Sancak, ne ikinci başkanı Metin Bey bir açıklama yapmadan suyun öbür tarafından tweetler görmeye başladık. Demek ki bir planları vardı, bir hazırlıkları vardı. Yarın tüm Avrupa medyasında, dünya medyasında göreceğiz. Gerçekten Türk futbolu adına çok hazin bir akşam. Adana Demir'in tahtası kapalı, buna rağmen gencecik kardeşler canla başla çalışıyor. O çocuklar yarın Süper Lig'de başka takımlarda oynayacaklar. Onların emeklerine yazık değil mi? 50 bin kişinin önüne çıkıyorlardı. Adana Demir ilk defa mı haksızlığa uğruyor? Galatasaray ilk defa mı haksızlığa uğruyor? Diğer takımlar 10. dakikada takım
Sevgili seyirciler, tabii ki bu konuyla ilgili gelişmeler oldukça da TRT Spor ekranında sizlerle paylaşmayı sürdürüyor olacağız. Sevgili arkadaşımız Tibet Töre az önce transferle ilgili gelişmelerden de bizlere bahsetti. Son isim olan Frankowski ile ilgili gelişmeleri de aktardı. Şimdi bir gelenler gidenler grafiği bir ekrana getireyim. Aslında o telefon bağlantısı sırasında da ekrana gelmişti zaten ama biz de biraz üzerine konuşalım istersen. Galatasaray'ın biraz alternatife ihtiyacı da vardı Erbatur.
Tabii.
Bunu konuşuyorduk tabii ki. Gelen isimler de ekranda Morata, Cuesta, Ahmet Kutucu ve Lemina. Sen zaten pası Tibet Töre'ye dağıtarken bir yandan Frankowski sorarken yani Lemina gibi bir isme de ihtiyacı olduğunu vurguladın diye düşünüyorum aslında. Sadece Lemina dedin ama oradan ben öyle bir çıkarım yaptım. Genel olarak gelenler bu şekilde.
Dedik çünkü doğru çıkarım en çok fayda sağlayacak oyuncu olacağını düşünüyorum Lemina'nın.
Bu arada Batshuayi'nin açıklamasını gördün mü? Dündü galiba. Diyor ki neden kulüp, herhalde öyle bir soru geliyor, o kısmı görmedim. Neden bu kadar kısa kaldığım kulüplerde bana değil teknik heyetlere sorun. Hani benlik bir durum olduğunu düşünmüyorum bunun diyor. Hani kariyerinde kısa kısa işte tecrübeleri olduğu için.
Evet.
Keza Galatasaray'da da yani her girdiğinde aslında aşağı yukarı performansını en iyi şekilde gösteren isimlerden biriydi bence.
Ama bu dediğin, hatırlattığın bu röportaj aslında çok kariyer özeti Batshuayi'nin. Yani tam olarak.
Evet ama bir diğer yandan da yani aslında şöyle bir sona doğru baktığında yani en azından son dönemi Galatasaray'a baktım. Yani şu an artık ihtiyaç olmaktan çıktı Batshuayi, yoksa kalırdı Batshuayi.
Öyle ya düşünsene yani duruyorsun. Zaten takımda Icardi var. Üstüne Osimhen ve Morata geliyor.
Ama tabii şunu da düşünmek lazım. Sezon sonunda Osimhen kalacak mı?
Tabii yani bence zaten Morata biraz da oraya yönelik de bir hamle.
Evet.
Ama yine de şöyle bir şey var. Batshuayi'nin şu süreci yaşadı ya. Chelsea onu alırken yeni Drogba olacak diye aldı. Ama o kadar sorumluluğu taşıyacak kadar bir keskin performans hiçbir zaman vermedi. Haliyle hep kenardan gelip performans veren oyuncuya dönüştü. Çok gol kaçırdığı dönemler oldu. Fenerbahçe'de de yedekten gelip önemli goller atmıştı. Keza Galatasaray'da da. Ama biraz da bu rol kabul etmekle de ilgili, biraz da takımların seçimleriyle ilgili bir süreç oldu. Neyse diğer konuya döneyim. Mesela Lemina Torreira'nın yedek kısmında yazıyor bizde ama çok daha fazla da görebiliriz.
Olabilir.
Yani belki Torreira, Lemina, Sara görebiliriz. Mertens dinlenebilir. Başka bir şey olabilir. Yani birçok Lemina'yı stoperde de oynatabilirsiniz. Oynadı bunu. Haliyle üçlünün stoper hattında. Haliyle size çok fazla imkan sağlayan ve diğer oyuncuların da yerlerini değiştirip hamle yapmanızı sağlayan bir oyuncu Lemina. Bu bağlamda ben çok önemli transfer olduğunu düşünüyorum. Bakalım göreceğiz.
Bu arada bir 5 maçını da ekrana getirelim Galatasaray'ın. Avrupa maçları da var sevgili seyirciler, onu da hatırlatalım. O sırada bir o gözle de bakalım. Şimdi Adana Demirspor maçından sonra iki deplasman üst üste AZ Alkmaar, Çaykur Rizespor. Sonra içeride bir AZ Alkmaar'da bir Fenerbahçe derbisi üstüne ve Tümosan Konyaspor karşılaşması. Valla zor fikstür Erbatur.
Çok zor fikstür. Üst üste bir de oynuyorsun.
Üst üste. Tabii 13 Şubat'tan 26 Şubat'a kadar.
Yani şöyle AZ Alkmaar maçını ben klişe olacak ama böyle okunması gerektiğini düşünüyorum. Bu bir maç değil. Yani iki maç değil bence. Bir maç. Tek devre olarak tek devre olarak ilk maçı, tek devre olarak ikinci maçı oynamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü eksikleriniz çok var AZ Alkmaar maçında. Hani Davinson, Torreira, Osimhen, bütün oradaki omurganın en önemli isimleri yok. Haliyle evet oyun karakteri çok hücum Galatasaray'ın ama biraz daha vidaların sıkılmış olduğu bir oyunun oynanmasını ikinci maç için doğru buluyorum. Tabii bu arada bir de Çaykur Rizespor maçı oynayacaksınız arada gelip gibi bir süreç var.
O da kolay değil.
Bu yüzden biraz daha sanki dikkatli yaklaşılması gereken bir deplasmana gidecek önümüzdeki günlerde Galatasaray bütün bu 5 maçlık viraj öncesi.